Sen tut. Niçin işletme, Marmara İşletme Bölümü veya İşletme Fakültesi tercih edilmeli? Bunun birkaç sebebi var. En başta Marmara Üniversitesi İşletme Fakültesi üniversitemizin en köklü fakültelerinden bir tanesidir. İki, fakültemizin öğretim elemanları Marmara Üniversitesi'nin yine en tanınmış, meşhur, sahasında en bilinen, en verimli hocalarıdır. Bu iki. Üç, ben işletme fakültesini tercih etseydim mezunlarının iş imkanlarını, iş bulup bulmama durumlarına bakardım. Marmara Üniversitesi İşletme Fakültesinden mezun olan öğrencilerimizin istihdamda bulma, yer bulma imkanı diğer üniversitelerle mukayese edildiğinde daha yüksek olduğunu biliyoruz. Bu üç gerekçeyi bir araya getirirsek niçin Marmara Üniversitesi İşletme Fakültesini tercih etmemiz veya öğrencilerin niçin tercih etmesi konusunda bizlere ipucu verir. That's all.
Teşekkürler hocam.